Daha ilk defa oynayış.
Attention, e, NASA çalışmalarına dayanan, dikkat eksikliği ve hiperaktivite sorunu olan bireylere e, yardım amaçlı düzenlenmiş e, bir dünya lideri bilimsel çalışma temelli bir programdır. E, sistem, öğrencilerin öğrenme güçlüğü çeken öğrencilerin, dikkat eksikliği çeken, hiperaktivite sorunu olan öğrencilerin belirli bir program dahilinde uygulandığı bir e, yöntemdir. Davranışsal program geliştirmeye amaçlıyoruz. altı yaşından itibaren yetmiş yaşına kadar her bireye uygulanmaktadır. Nasıl uygulamaktayız? Haftada üç gün, gün aşırı günlerde almaktayız. Seans şeklinde birebir eğitimciler eşliğinde uygulamaktayız. Çünkü takip süreci çok önemli. Play Attention'ın en önemli özelliği somut olarak bireyin o anki dikkatini dışarıdan gözlemleyebilmemiz.
Odaklan. Odaklan.
Play Attention'da oynatılan oyunların her birinin hedeflenmiş bir beceriyi kazandırmaya yönelik olduğunu biliyoruz. E, görsel dikkatini, işitsel dikkatini, yönergeyi takip etme, hafıza becerisini geliştirme, e, bu doğrultuda bir takım amaçları var. Ama bu oyunları oynayabilmesi için bireyin dikkatini bir kere verebilmesi gerekiyor. E, o odaklanmayı sağlaması gerekiyor. Eğer odaklanamıyorsa ya da yeteri kadar dikkatini veremiyorsa koluna bağladığımız cihaz sayesinde beyin dalgalarını ölçüp e, anında ekrana bir geri bildirim yansıyor. Çocuklarda ortalama on beş dakika, yetişkinlerde on sekiz buçuk dakika, bu şartlanmış bir dikkat sürecidir. Maksimum bir dikkati kullanma sürecinden bahsediyorum. Amacımız bunu kırk dakikaya, elli dakikaya uyarıcıların üzerini çizerek getirtebilme.
Sistemin temel kurgusu çocukların daha fazla odaklanmasını ya da uzun süreli odaklanmayı sağlamak, dikkatini bir yere toparlayabilmek, dış uyarıcıların etkisini çocuk üzerinde azaltmak için kullanılan bir sistem. Çok uzun yıllardır Amerika'da okullarda, evlerde, danışmanlık merkezlerinde kullanılan bir sistem. Türkiye'de de yeni yeni kullanılıyor. Başarılı olduğunu kullananlardan da biliyoruz. Özellikle yurt dışında bununla ilgili yapılmış çalışmalar ve çalışması, çalışmaların ötesinde de e, uzman görüşleri alınmış. Onlar da sistemin ve sürecin fevkalade sağlıklı işlediğini ifade ediyorlar.